Aracımız iki bin beş model, dört yüz on binde Selami kardeşimin arabası. Ee, bire ikiye zorlama vardı. Yerini bulamıyordu. Şu an vitesleri çok güzel oldu. Kendi ilk bindiğinde aşırı derecede zorlandı ama kullandıkça kullandıkça biraz kendi eliyle vitesleri yerine ayarlayarak takıyordu iyi kötü. Ama yabancı biri bindiğinde kullanamıyordu. bire takamıyordu. birden ikiye geçerken geri vitesine gidiyordu. Şu an sıkıntısını giderdik. Vallahi vitesleri çok güzel oldu. üçteyiz. üçten ikiye düşelim. Hiç aramama gerek kalmıyor. Tık diye yerine giriyor. biri alalım. Şu an çok güzel oldu vitesleri vallahi. Ha, yumuşacık oldu, yumuşacık. Vitesinde aşırı boşluk vardı, onu da hallettik. Selam abi, çok zorlanıyordun değil mi?
Çok abi.
Evet, şu an rahatladı.
Zorlanma bulmada çok sıkıntı yaşıyorum. Üçten ikiye özellikle geçmiyordu.
Evet. Şimdi ben yabancıyım değil mi? Bu arabayı ilk defa kullanıyorum. Bak şu an hiç viteslerinde zorlanmıyorum. Hiç yerini aramıyorum bile. Çünkü yaptık. Tamirini yaptık. ikiden bire düşelim. Evet, şu an çok güzel oldu vitesi valla. Ben beğendim abi. Selam abi, güle güle kullan inşallah.
Önce yapan usta beğenince olmuştur zaten.
Allah razı olsun abi. Kapatabilirsin abi.
Evet.
Teşekkür ederim. Kapatabilirsin. Yine ortaya.